Recep Tayyip Erdoğan aslında bu dönemde değil, son 10 yıldır sağlıklı kararlar alıp sağlıklı kararlar veremiyor. Açlıkla sınanan bir insana çay verim rahatla denmez. 650 lirayla geçinemiyoruz diyen öğrencilere 650 neyinize yetmiyor diyemez. Kebapçı terörist yaptı adam. Bu sağlıklı bir aklın ürünü değil. Benim halkım sokakta aç gezerken kendisi sarayda geziyor, karısı çıkıyor mango kurutun diyor. Bunlar gerçekten sağlıklı bir aklın ürünü değil. Öğrencilere terörist diyorsun, kebapçıya terörist diyorsun. AK Partili olmayan herkes terörist. AK Parti vatansever, bizler vatan haini. Ya bu ülkenin en büyük sorunu bizim insanımız vatansever değil, adamsever olmayı seçmişler. Şimdi de anayasayı değiştireceğiz diyorlar. Ülkemizi kelepir ülke gibi kullanıyor yurt dışından gelenler. AK Parti iktidarı sayesinde özellikle Arap topluluğu buraya gelip bu ülkeyi bir milyoncu gibi kullanıyorlar. Bu seçimde değişmesi artık şart. Yani değişmekten ziyade AKP'yi tarihin tozlu sayfalarına gönderemezsek Türk milleti diye bir millet kalmayacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti diye bir devlet kalmayacak. Yani adamlar eskiden gizlice yapıyorlardı, şimdi açık açık ya anayasayı değiştirelim, ilk dört maddeyi değiştirelim. Değiştir de gör bakalım ne oluyor. Ya bu sokaklarda gerçekten kan dökülür, İlk dört maddeye dokunulursa. Yani şimdi Türk milleti, evet, bazen bakıyoruz çok sorumsuz bir millet gibi görünüyor ama ciddi anlamda bu bayrağa, bu coğrafyaya, bu vatana bir şey yapıldığı zaman eline silah alıp ölüme gidecek bir millet ki bunu 15 Temmuz'da gördü halkımız. Kırmızı çizgimiz bayrağımız. Ya şu bayrağı insanlar kumaş parçasından ibaret görüyorlar ama bu öyle bir şey değil. Ben Müslümanım diyen, dua eden adam sarayın açılışını papayla yaptı. Güzel Müslümanlık. Yani sokakta elinde Kur'an sallayan, işte bu ülkenin iktidarını meşgul eden parti her fırsatta Papa'nın yanına gidiyor. Ne işin var senin Papa'nın yanında? Vatikan'da ne işin var? E demek ki Vatikan'ın adamısın ki.
Madalyası da var.
Yahudi Cesaret Ödülünü biliyorsunuz Yahudi olmayanlara vermiyorlar. Ne hikmetse Recep Tayyip Erdoğan aldı bunu. Şimdi biz bunu sorguladık diye bir dava daha gelecek ama alıştık artık. Bayrağımıza sahip çıkalım. Türk milleti buralara kolay gelmedi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kolay kurulmadı. Biz bu Türk gençlerinin geleceğini sağlayamayacaksak yıkılalım zaten. Gençlerimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıksın.